Ezber formülsü diye çıktığımız bu yolda 38. güne gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz, keyfiniz yerinde mi? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. O zaman lafı çok uzatmayalım. Sınava da az kaldı zaten. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben neyi biliyorum? Eşitliğin iki tarafına aynı işlemi yaptığımda eşitliğin bozulmayacağını biliyorum, değil mi? Ben burada eşitliğin her iki tarafından da eğer 2 çıkartırsam eşitliğim bozulmaz. Bu ikiler gider. X eşittir 5 eksi 2'den 3 kalmış olur. Geçtim aşağıdaki soruya. Diyor ki hocam diyor. Bana böyle bir ifade vermiş. Önce şurayı bir toparlayalım. Burayı toparladığımda ne gelmiş oluyor? X artı 3 eşittir 7. Her iki taraftan da 3 çıkarttığımda x eşittir 4 gelmiş oluyor. Hızlı ilerleyelim çünkü basit sorular zaten bir pratiğini yapmış oldum. Her iki taraftan 12 çıkartıyorum hocam. Eksi 12, eksi 12. Bu 12'ler gitti. 27'den 12 çıktı. X eşittir 15 kalmış oldu diyorum. Bakıyorum aşağıdaki soruya. Hocam mantık aynı. İki taraftan aynı şeyi çıkartırsam eşitliğim bozulmuyor. Çıkarttım çıkarttım. X eşittir 44 eksi 36'dan 8 kalmış oluyor. Baktım diğerine. X artı 27 eşittir 36. Hocam mantığı anladığımızı düşünüyorum. Her iki taraftan 27 çıkarttım. Eksi 27, eksi 27. 27'ler gitti. X eşittir 36 eksi 27'den kaç geliyor? 9 gelmiş oldu. Hemen geçtim yan tarafa. Ne diyor hocam bana? X artı 17 eşittir 5. Hocam her iki taraftan 17 çıkartırsam x yalnız kalacak. Her iki taraftan eksi 17, eksi 17 çıkarttım. Bu 17'ler gitti. X eşittir 5 eksi 17'den kaç gelmiş oluyor? 5 eksi 17 eksi 12 sonucunu bulmuş oluyorum. Cevabım negatif de olabilir. Bakıyorum geçtim aşağıya. Hocam x eksi 3 eşittir eksi 8. Ne yapıyorum? Her iki tarafa artı 3 ekliyorum bu sefer de hocam. Artı 3, artı 3 dediğimde bu artı 3 eksi 3 birbirini götürecek. X yalnız kalmış olacak. Ne kalmış oluyor? Eksi 8 artı 3'ten de buradan eksi 5 sonucunu bulmuş oluyorum. Tam sayılar videosunda bunu konuştuk. Geldim aşağıya. Hocam her iki taraftan 10 çıkartıyorum. Eksi 10, eksi 10. Buradaki onlar birbirini götürdü. X eşittir eksi 20 eksi 10'dan eksi 30 sonucuna ulaşmış oluyorum. 9'a bakalım. Hocam yine eksi 12 var. Karşıda eksi 30 var. Ben her iki tarafa da artı 12 eklersem eğer bunlar birbirini götürecek. Tabii karşı tarafa da ekliyorum. Eşitliğin her iki tarafına aynı işlemi yaparsam eşitliğim bozulmaz. O yüzden her iki tarafını yapıyorum. X yalnız kalmış oldu. Eksi 30 artı 12'den de eksi 18 sonucuna ulaşmış oldum. Aşağıdakine bakıyorum hemen. Hocam x artı eksi 15 eşittir 40. Burada ne yaparım? Her iki tarafa da 15 eklerim. Her iki tarafa 15 eklediğimde bunlar gider. X eşittir 55 sonucunu bulmuş olurum. Anlaştık mı? Hemen vakit kaybetmeyelim. Aşağıdaki soruya bakalım. Şimdi bana demiş ki 3x artı 12 eşittir 36. Hocam x'in yalnız kalması için benim bir buradaki 12'den bir de buradaki 3'ten kurtulmam lazım. Peki bunlardan nasıl kurtulacağım?
Hocam önce şu 12'den bir kurtulalım. Her iki taraftan bir 12 çıkarttım, 12 çıkarttım. 3x eşittir 24 kalmış oldu. Şimdi her iki tarafı da yine aynı işlemi yaparsam eşitliğim bozulmuyor. Çarpmadan kurtulmak için ne yapıyorduk? Önceki videoda konuştuk. Her iki tarafı da aynı terime bölebilirim. Daha doğrusu bütün terimleri aynı şeye bölebilirim. Burada iki tane terimim var. O yüzden hızlıca bölüyorum. Çarpı 3 bölü 3 gitti. X eşittir 24 bölü 3'ten 8 sonucuna ulaşmış oldum. Geldim buraya. Hocam önce şu artılardan kurtulmak genelde daha avantajlı olmuş oluyor. O yüzden önce bunlardan kurtuluyorum. Her iki taraftan bir 15 çıkarttım. Eksi 15 eksi 15. 2x eşittir 27 eksi 15'ten kaç geliyor? 12 geliyor. Şimdi her iki tarafı da 2'ye böldüm. Bölü 2 bölü 2. X eşittir 6 sonucuna ulaşmış oluyorum. Peki hocam burada ne yapacağız? Burada da yine her iki taraftan bir 18 çıkartmakla başlayalım. Eksi 18 eksi 18 5x eşittir 52 eksi 18'den kaç gelmiş oluyor? 34 kalmış oluyor. Evet, şimdi her iki tarafı da 5'e bölersem eşitliğim bozulmaz. Bölü 5 bölü 5. 5'ler gitti. X eşittir 34 bölü 5 sonucuna ulaşmış oldum. Her zaman tam sayı çıkacak diye bir şey yok. Arada böyle rasyonel sayılı sonuçlara da ulaşabiliriz. Hatta bunu ondalıklara çevirebiliriz. 2 ile genişletirim. 68 bölü 10 olur. Virgül kaydırırım. 6,8 sonucuna ulaşmış olabilirim. Artık soru benden ne istiyorsa. 4'e bakıyorum hocam. Her iki taraftan bir 13 çıkarttım. Eksi 13 eksi 13. 4x eşittir. Kaç gelmiş oluyor? 24 gelmiş oluyor. Her iki tarafı da 4'e bölüyorum. Bölü 4 bölü 4 x eşittir 6 sonucuna ulaşmış olurum. Peki hocam burada ne yapıyorum? Hocam yine aynı mantık. Her iki taraftan bir 19 çıkartmakla başlayalım. 2x'imiz şurada bir yalnız kalsın. 43'ten 19 çıkartırsam 24 kalır. Her iki tarafı da 2'ye bölersem buradan da x eşittir 12 sonucuna ulaşmış olacağım. Buraya baktım hocam. Ne geliyor buradan? Neymiş sorumuz? Hop geldi. Her iki taraftan yine bir 13 çıkartmakla başlayalım. Hani x'li olan şeyi, x'li olan terimi yalnız başına bırakmaya çalışıyorum ki işlemlerim biraz daha kolaylaşsın. Eksi 13, eksi 13. 7x eşittir 35 geldi. Her iki tarafı da 7'ye böldüm. Bölü 7 bölü 7. 7'ler gitti. X eşittir 35 bölü 7'den 5 sonucuna ulaşmış olurum. Hocam burada ne yapacağız? Yine aynı eksi 6 eksi 6 dedim. 12x eşittir 150 eksi 6'dan 144 geldi. Her iki tarafı 12'ye böldüm. Bölü 12 bölü 12. 144'ü de 12'ye bölersem hatırlayın 144 aslında 12'nin karesi, yani 12 çarpı 12 bölü 12. 12'ler sadeleşir. X eşittir 12 sonucum kalmış olur. Peki hocam. Burada ne yapıyorum? Yine aynı mantık arkadaşlar. Değişen hiçbir şey yok. 14 çıkarttım, 14 çıkarttım. 9x eşittir 81 kalmış oldu. Bölü 9 bölü 9 dedim. 9'lar gitti. X eşittir 81'i 9'a böldüğümde 9 sonucuna ulaşmış olacağım.
Buraya baktım. Aynı mantık arkadaşlar. Aynı şeyleri yapıyoruz. Eksi 8, eksi 8. 11x eşittir 132. Her iki tarafı 11'e böldüm. 11'ler gitti. X eşittir 132 bölü 11'den 12 sonucuna ulaşmış oluyorum. Hani nasıl hesapladım? Hemen dedim ki 11'in karesi, yani 11 çarpı 11 121. Bir 11 daha eklersem 11 çarpı 12 olur. Oradan sadeleşti, 12 kalmış oldu. Hocam her iki tarafı, hadi bu sefer bir farklılık yapalım. Bütün terimleri aynı şeye bölebiliyordum ya. Hepsini 10'a bölelim. Bölü 10, bölü 10, bölü 10. X artı 1 eşittir 10 kalmış olacak. Her iki taraftan şimdi 1 çıkartırsam da x eşittir 9 sonucuna ulaşmış olacağım. Peki hocam burada ne yapacağım? Şimdi arkadaşlar bunun şu olduğunu unutmamamız lazım. Bu aslında 2x bölü 4 artı 5 bölü 4'ün toplamı. 10'a eşit. Anlaştık mı? Bunu unutmuyorum. Yani burada iki terim de ben 4'e bölüyorum. Buna dikkat edeceğim. Şimdi bütün terimleri ben 4 ile çarparsam eşitliğim bozulmuyor değil mi? Önce paydalardan kurtulmak için bütün terimlerimi 4 ile çarparım ki elimde daha sade bir görünüm oluşur. Yani işlem yapması daha kolay olur. O yüzden paydada bir sayı varsa genelde bütün terimleri 10'la çarptığımızda daha güzel bir sayılar elde ederiz. Daha böyle oynaması kolay sayılar elde ederiz. O yüzden payda bir sayı varsa bütün sayıları, bütün terimleri o sayıyla çarpıyorum ve elimde daha güzel bir şey oluşuyor. Nasıl yani hocam? Şimdi bu ya, ben burada bütün terimleri desem ki çarpı 4 diyorum. Çarpı 4, çarpı 4, çarpı 4 desem. Eşitlik bozulacak mı? Bozulmayacak. Bu 4'ler sadeleşmeyecek mi hocam? Sadeleşecek. 2x artı 5 eşittir 10 çarpı 4'ten 40 gelmiş olacak. Şimdi hocam bakın. Şununla uğraşmaktansa direkt 2x artı 5 eşittir 40 ile uğraşmak çok daha güzel. O yüzden önce bunu hallediyorum. Şimdi her iki taraftan 5 çıkartalım. 2x eşittir 35. Her iki tarafı da 2'ye böldüğümde bölü 2 bölü 2 dediğimde x eşittir 35 bölü 2 gelmiş oluyor. Mevzu bu kadar. Geldim aşağıdaki soruya baktım. Hocam her iki tarafı 5 ile çarpıyorum. Çarpı 5 çarpı 5. Yani buradaki bütün terimleri çarptığım için bunlar gidiyor zaten. 3x artı 7 eşittir 6 çarpı 5'ten 30. Şimdi her iki taraftan 7 çıkarttım. 3x eşittir 23. Her iki tarafı 3'e böldüm. X eşittir 23 bölü 3 gelmiş oldu. Anlaştık mı? Yani illaki tam sayı çıkacak diye bir şey yok. Böyle rasyonel sayılarda bol bol karşımıza çıkacak. Bunlara da yavaştan alışalım. Aşağıdaki soruya bakıyorum. Hocam burada ne yapacağım? Şimdi burada yine x'li terimi yalnız başına bırakmak daha iyi. Neden? Çünkü yalnız başına kaldıktan sonra ben daha az şeyle uğraşıyorum. O yüzden önce her iki taraftan bir 7 çıkartalım. Eksi 7 eksi 7 dedim her iki taraftan. X bölü 4 eşittir 13. Şimdi bütün terimleri 4 ile çarpıyorum. Çarpı 4 çarpı 4 4'ler sadeleşti. X eşittir 13 çarpı 4'ten 52 sonucuna ulaşmış oluyorum. Aşağıdaki soruya baktım hocam. Şimdi burada ne yapacağız hocam? Direkt 1 bölü 2 mi çıkartalım her iki taraftan? Burada şunu yapsak daha iyi aslında.
Ben eğer bütün terimleri 6 ile çarparsam, çarpı 6 çarpı 6 dersem fark ettiyseniz, hop şunu nereye koyalım? Şuraya çarpı 6 diyelim. Buraya da çarpı 6. Çarpı 6 dersem buradaki 6 gidiyor. Aynı zamanda alttaki bölü 2 de sadeleşmiş oluyor. Yukarıda 3 kalmış oluyor. Ne demek yani? Eğer payda da birden fazla sayı varsa, böyle birden fazla terimi, yani şöyle bir ifade ile uğraşıyorsam, eğer direkt hepsini sadeleştirecek sayıyla çarparsam işlerim çok daha kolay olur. Şimdi ben 6 ile çarptığımda hem bu paydaki 6 gidiyor hem de 2 gidiyor ya. O yüzden ben 6 ile çarpıyorum ki bütün paydalardan kurtulayım. Kafam rahat etsin. Tekrar söylüyorum. Şimdi bölü 6 var, bölü 2 var. Ben 6 ile çarptığımda hem bölü 6'dan kurtulmuş oluyorum hem bölü 2'den kurtulmuş oluyorum. O yüzden ben önce bütün terimleri bir 6 ile çarparım. Paydalardan kurtulurum. Kafam rahat eder. Anlaştık mı? Her iki tarafı 6 ile çarptım. Çarpı 6 çarpı 6 çarpı 6. Hocam bu 6 gitti, x kaldı. Bunlar sadeleşti. 3 kaldı. 16 ile 6 ile çarparsam kaç yapıyor? 96 yapıyor. Her iki taraftan şimdi 3 çıkartıyorum. X eşittir 93 sonucunu elde etmiş oluyorum. Şimdi arkadaşlar geldim buraya. Ne yapacağım? X'i 3'e bölmüşüm, x'i 5'e bölmüşüm, toplamışım 32. Yapacağım şey şu. Bakın önce paydalardan kurtulursam. Çünkü paydalar benim işimi birazcık zorlaştırıyor. Onun yerine paydalardan bir kurtulayım. Peki nasıl kurtulacağım hocam? Şimdi bütün terimleri aynı sayıyla çarpabiliyorum ya. Öyle bir sayıyla çarpayım ki hem 3'ten hem 5'ten kurtulayım, sadeleşsinler. Ne olabilir bu? Hem 3'ün hem 5'in katı olacak bir şey. Hafiften bir ekok hesabı. Ne geliyor? 15 geliyor. Eğer ben burada bütün terimleri 15'e çarparsam, çarpı 15 çarpı 15 çarpı 15 dersem hem eşitliğim bozulmamış oluyor hem de paydalardan kurtulmuş oluyorum. Neden? Çarptım. Hocam 3 ile 15 sadeleşti. Buradan 5x geldi. 5 ile 15 sadeleşti. Buradan da 3x geldi. Buradan ne geldi hocam? 32 çarpı 15 geldi. Hocam çarpalım mı? Durun. Bir saniye dur. Acele etme. Ne geliyor? 8x eşittir 32 çarpı 15. Her iki tarafı 8'e bölersem de x eşittir 32 çarpı 15 bölü 8 gelmiş oluyor. Neden çarpmayın dedim. Yani 32 ilinden 15 çarpmadık. Çünkü bakın burada sadeleşebiliyor. 8 ile 32'yi sadeleştirdim, 4 kaldı. 4 ile 15 çarptım. X eşittir 60 sonucunu elde etmiş oldum. Anlaştık mı? Hani zorunda kalmadıkça arkadaşlar x'i yalnız başına bırakana kadar, yani x komple yalnız başına kalana kadar, yani şurada x olana kadar işlem yapmayın. Buradaki x yalnız başına kalsın. Diğer tarafa atın. Bölme atın, çarpma atın. Hani bütün terimleri bir toplayın. X yalnız başına kalsın. Ondan sonra işlemlere girişin. Güvenin bana, işlemler çok daha hızlı ve pratik hale gelmiş olacak.
Tamam, bakalım hocam. 6. soruya. Çok uzatma diyorsunuz. Yine aynı mantık arkadaşlar. Şimdi burada 2 var, 3 var, 4 var paydada. Ben bütün terimleri öyle bir sayıyla çarpayım ki hem paydaki 2'den, 3'ten, 4'ten kurtulayım. Neyle çarpabilirim? Hocam bunların en küçük ortak katı ne? 12. Ben bütün terimleri bir 12 ile çarparsam hem bundan hem bundan hem bunun paydasından kurtulmuş olurum. O yüzden hepsini 12 ile çarpıyorum. Hocam çarpı 12, çarpı 12, çarpı 12. Tabi de bunu da 12 ile çarpıyorum. 12 ile çarparsam sadeleşti 6x geldi. Sadeleşti 4x geldi. Sadeleşti 3x geldi. Burada ne geldi? 26 çarpı 12 geldi. Çarpmıyorum. Acele etmiyorum. Geldim. Burayı toparlarsam kaç geliyor? 13x eşittir 26 çarpı 12. Şimdi bütün terimleri 13'e bölüyorum. X yalnız kalıyor. Bölü 13 bölü 13. Sadeleşti. X buna eşit gelmiş oldu. Bakıyorum hocam 13 ile 26 sadeleşiyor. Sadeleşti 2 kaldı. 2 ile 12'yi çarptım. Buradan da 24 sonucunu elde etmiş oldum. Anlaştık mı? Bakın. X'i komple yalnız başına bırakana kadar işlem yapmadım. Önce x komple yalnız başına kaldı. Ondan sonra işlemlere giriştim ve hızlı bir şekilde çözdüm. Baktım 7. soruya. Hocam yine paydalardan kurtulmak için hem 3'ün hem 4'ün katı. Ben bunların hepsini bir 12 ile çarparım. Çarpı 12, çarpı 12, çarpı 12. Ne gelmiş oldu buradan? 3 de sadeleşti. Tabii bunların parantez içinde olduğunu unutmuyorum buranın. Hani x'in altı bölü 3 var. 4. Buradan da kaç geldi? 3 geldi. Yani buradan 3x gelmiş oldu. Buradan ne gelecek? Hocam parantezin içinde dağıtıyorum. 4x artı 32 gelmiş oldu. Eşittir 144 çarpı 12. Burayı toparlarsam 7x artı 32 eşittir 144 çarpı 12. Her iki taraftan 32 çıkartırım. 7x eşittir 144 çarpı 12 artı 32. Her iki tarafı da 7'ye bölerim. Bölü 7 bölü 7. 7'ler gitti. X eşittir buna eşit gelmiş oldu. Ama burada şöyle bir durum var. Bakalım arkadaşlar. 7 ile sadeleştirecek bir şeyimiz de yok. Buranın bu şekilde kalması. Şimdi buradaki işlemlere hiç girişmeyeyim ben. Sonucunu artık siz hesaplarsınız. Her zaman sadeleşecek diye bir şey yok arkadaşlar. Maalesef ki hayatta bazen her istediğimiz olmuyor. Bazen böyle sonuçlar karşımıza çıkabilir. Ama bunların da üstesinden gelebiliriz. Dediğim gibi ben burada videonun uzamaması açısından buradaki işlemi yapmıyorum. Yapan arkadaşlar yorumlarda belirtebilirler. Hemen geçtim 8. soruya. Hocam her iki tarafı 1 5 ile çarpıyorum. Çarpı 5 çarpı 5. 5'ler sadeleşti. 3x artı 12 eşittir 21 çarpı 5. Burada yapacak bir şey yok. Mecburen çarpacağız artık. 21 ile 5'i çarptım. Hatta önce bir yalnız başına bırakalım. Kendi dediğimizden sapmayalım. Her iki taraftan bir 12 çıkarttım. Eksi 12 eksi 12. 3x eşittir 21 çarpı 5 eksi 12. Şimdi her iki tarafı 3'e böldüm. Bölü 3 bölü 3 yalnız kaldı. X eşittir 21 çarpı 5 eksi 12 bölü 3 gelmiş oldu. Şimdi buradayken yine Sadeleştirmemi yapabilirim. Hop gel buraya. Hatırlıyorsanız yukarıda aslında iki terim var. Aşağıdaki bölme işlemi yukarıdaki bütün terimleri etki ediyor demiştik. O yüzden bu 3 ile önce şunu sadeleştirin, bu terimi sadeleştiririm 7. Sonra bunu sadeleştiririm. Buradan 4 gelir. Yani 7 çarpı 5 eksi 4 gelmiş olur. Buradan da 35 eksi 4'ten 31 sonucuna ulaşmış olurum. Evet, geçiyorum 9. soruya. Hocam ne yapalım ne yapalım? Hem 9'dan hem 8'den kurtaracağız. Neyle çarpalım? 72 ile çarpabiliriz. Hem 9'un hem 8'in katında var? 72 var. Çarpalım. Çarptım hocam 72 ile. Çarpı 72 çarpı 72 çarpı 72. Sadeleşti. Buradan kaç geldi? 8x. Buradan kaç geldi? 9x eşittir 34 çarpı 72. Burası ne geldi? 17x eşittir 34 çarpı 72. Şimdi her iki tarafı 17'ye böldüm. Bölü 17 bölü 17 17'ler sadeleşti. Burada 34 ile 17 de sadeleşiyor. Sadeleştirdim. 2 kaldı. X eşittir 2 çarpı 72'den 144 sonucunu elde etmiş oluyorum. Baktım hocam. Buradaki soruyu bir bakış açısı katmak için sordum aslında. Normalde böyle bir şey çok karşınıza çıkabilecek bir şey değildi. Ben yine size göstermek istedim. Şimdi arkadaşlar burada yapacağımız şey şu. Benden demiş ki x'i, 2x'i, 3x'i, 4x'i böyle hop 20x'e kadar topla. Ben bunları teker teker toplayacak halim yok. Zaten buradaki yöntemi size göstermek istedim. Ben burada ne var mesela? 19x var, 18x var değil mi bu aralarda? Ben burada x ile 20x toplarsam sonuç ne gelir? 21x. 2x ile 19x toplarsam hocam yine 21x. 3x ile 18x toplarsam hocam yine 21x. Böyle böyle gidersem kaç tane 21x elde ederim arkadaşlar? Bakıyorum bununla bunu aldım. 20 tane var. İkişer ikişer gruplandırıyorum. O zaman 10 tane 21x elde edeceğim. Demek ki o zaman şunu söyleyebilirim. Ben buradan 10 tane 21x elde ediyorsam 10 çarpı 21x yazabilirim buraya. Bu da 200 ne eşitmiş? 420'ye eşitmiş. Hocam sadeleştirme yapalım. Her iki tarafı 10'a böldüm. Bölü 10 bölü 10. Hop şuradaki sıfırlar gitti. Onlar gitti. 21x 42 eşitmiş. Her iki tarafı da 21'e bölersem x eşittir 2 sonucunu bulurum. Yani x 2 olduğunda buradaki toplamın sonucu 420 çıkıyormuş. Şimdi geçelim diğerine. Evet, bu sefer de köklü sayılarla uğraşacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz denklemin kuralları değişmiyor. İster köklü olsun, ister üslü olsun. Aynı. Her iki tarafa aynı işlemi yaparsam eşitliğim bozulmuyor. Her iki taraftan ben burada 2 kök 5 çıkartırsam eksi 2 kök 5 eksi 2 kök 5 dersem eşitliğim bozulmayacak. Bunlar gidecek. X eşittir kaç kalmış oluyor? 4 kök 5 kalmış oluyor. Aşağıda aynı. Burada ne yapacağız? 180'i mecburen birazcık dönüştüreceğiz. 180 aslında 36 çarpı 5'e eşit. Yani 6 kök 5'e eşit.
Yani yukarıdakinin aynısı aslında. Şuradakinin aynısı. 6 kök 5 yerine aslında sadece 180 yazmışız. Kök 180 yazmışız. Geldim. Yine her iki taraftan da 2 kök 5 çıkartırsam x eşittir 4 kök 5 sonucuna ulaşmış oluyorum. Yani bana kök 180 de diyebilir. Keyfi istersek 6 kök 5 şeklinde gösterebilir. Artık soruya göre düzenleyerek ilerleyeceğiz. Geldim aşağıya. X artı 4 kök 2 eşittir 128. Burada çarpanları ayırma bilgimizin iyi olması gerekiyor. O yüzden üstüne çok durduk zaten. 128 aslında 64 çarpı 2 diye düşünebilirim. 64 8'in karesi. Yani ben buraya aslında 8 kök 2 diye yazabilirim. Hocam burada 4 tane kök 2 var. Burada 8 tane var. Her iki taraftan 4 tane kök 2 çıkartırsam, 4 kök 2 çıkartırsam x eşittir 4 kök 2 sonucuna ulaşmış olacağım. Geldim aşağıya. Hocam 125 aslında 25 çarpı 5'ten 5 kök 5 demek. Geldim. Her iki taraftan da kök 5 çıkartırsam x eşittir 4 kök 5 sonucuna ulaşmış olurum. Anlaştık mı? Bunları hatırlıyoruz zaten. Köklü sayılarda işlemler konusunda bunları hep konuştuk. Geldim buraya. Hocam kök 300. Hemen düşünüyorum. Ne ile neyin çarpımı olabilir? Aklıma ilk ne geliyor? 3 ile 100'ün çarpımı. Yani aslında 10 kök 3 şeklinde ben burayı yazabilirim. Her iki taraftan da 6 kök 3 çıkartırsam x eşittir 4 kök 3 gelmiş olur. 6'ya 6 yokmuş. Yani aşağıda değilmiş. Bakalım. 6. Ha. Şimdi arkadaşlar 27 neye eşit? 3 kök 3'e. Eşittir kök 3. Her iki taraftan 3 kök 3 çıkartırsam x eşittir kök 3 eksi 3 kök 3. 3 kök 3'ten 3 kök 3 çıkarsa eksi 2 kök 3 kalmış olur. Yani böyle negatif sayılar da karşımıza çıkabiliyor köklü sayılarda. Geldim. Yine aynı mantık arkadaşlar. Kök 8 aslında 2 kök 2'ye eşit. Her iki taraftan da 5 kök 2 çıkartırsam x eşittir eksi 3 kök 2 sonucuna ulaşmış olurum. 8'e baktım. Kök 18 aslında 3 kök 2'ye eşit. 72 36 çarpı 2 yani 6 kök 2. Her iki taraftan 6 kök 2 çıkartırsam x eşittir 3 kök 2 eksi 6 kök 2'den eksi 3 kök 2 sonucuna ulaşmış olurum. 9'a baktım. Hocam normal zaten 81 9 diye dışarı çıkar. 49'a 7 diye dışarı çıkar. Her iki taraftan 9 çıkartırsam da x eşittir 7 eksi 9'dan cevabım eksi 2 olmuş olur. Evet, ona baktım. Hocam x'in yalnız kalması için her iki taraftan 2 çıkartmamız lazım. Eksi 2 eksi 2 x eşittir kök 5 eksi 2. Hocam burada devamı gelmiyor. Arkadaşlar her zaman devamının gelmesine gerek yok zaten. Hani kök 5 eksi 2 daha devamını burada getiremeyiz. Çünkü hani bir köklü sayı bir tam sayı. Bunları birbirinden çıkartamıyorum. Ne yapıyorum mecburen? Bunu da bu şekilde bırakıyorum ve işlemlerimi buradan devam edeceğim. Yani bunu şuna benziyor. Atıyorum ben pi'den 2 çıkartmak istesem.
Bunu böyle bırakmaz mıyım? Hani pi'nin yaklaşık değerini 3,14 almadığımızı varsayın. Normal sadece pi olarak kabul edelim bunu. Çıkartamam, bu böyle kalır değil mi? Burada mevzu aynı. Bunu da böyle bırakıyorum. Yapacak bir şey yok. Evet, buraya bakıyorum arkadaşlar. Şimdi bana demiş ki kök x eşittir 16 demiş. Ne yapacağım hocam? Ben eşitliğin iki tarafında karesini alırsam eşitliğin bozulmayacağını biliyorum. Yani burada her iki tarafı da kare alma işlemi uygularsam kök x, kök x'in karesinin normal x olarak dışarı çıkacağını biliyorum. X diye dışarı çıkar. 16'nın karesi de kaç gelmiş olur? 256 gelmiş olur diyorum arkadaşlar. Yani eşitliğin her iki tarafında karesini de alabilirim. Baktım ikinci soruya. Ne yapıyorum hocam? Önce şu kök x'i bir yalnız başına bırakalım. Kafamız rahat etsin. Her iki taraftan 8 çıkarttım. Eksi 8'e eksi 8. Kök x eşittir. Kaç gelmiş oluyor? 9. Şimdi her iki tarafın karesini alıyorum. X eşittir 81 sonucuna ulaşmış olacağım. Baktım 3'e. Hocam yine amacım bu x'i yalnız başına bırakmak. Hani x'in yanındaki şeylerden kurtuluyorum. Buradan neyden kurtulmam lazım? 15'ten kurtulmam lazım. 2'den kurtulmam lazım. Kökten kurtulmam lazım. Hani 15'ten kurtulmak için her iki taraftan 15 çıkartıyorum. Kök x bölü 2 eşittir 5 kalmış oluyor. Çarpı 2'den kurtulmak için, pardon bölü 2'den kurtulmak için bütün terimleri 2 ile çarpıyorum. Kök x eşittir 10 gelmiş oluyor. Kökten kurtulmak için de her iki tarafın karesini alıyorum. X eşittir 100 sonucuna ulaşmış oluyorum. Bu kadar. Mevzu bu yani. Baktım da orada. Yine aynı mantık arkadaşlar. 27'den 3'ten kökten kurtulacağız. 27'den kurtulmak için 27 çıkarttım. X bölü 3 eşittir 3 gelmiş oldu. Her iki tarafı 3 ile çarptım. Çarpı 3 çarpı 3 3'ler gitti. Kök x eşittir 9 geldi. Her iki tarafı kök içine aldım. X eşittir 81 gelmiş oldu. Mantığım bu. 5'e bakıyorum. Evet, sayılar değişse de mantığım değişmiyor. Her iki taraftan 12 çıkarttım. 12 gitti. Burada kaç kalmış oldu? 7 kalmış oldu. Her iki tarafı bütün terimleri 2 ile çarpıyorum. Çarpı 2 çarpı 2. Bölü 2'ler gitti. X artı 6 kök içinde eşittir 14 geldi. Her iki tarafın karesini alıyorum. Karesi karesi x artı 6 eşittir 196. Her iki taraftan da 6 çıkarttığımda x eşittir 190 gelmiş oluyor. Buraya baktım. Hemen çıkıyorum, çıkıyorum, çıkıyorum. Evet. Kök x bölü kök 2 eşittir kök 72. Allah Allah. Hocam her iki tarafı yine bir kök 2 ile çarparım. Çarpı 2 çarpı kök 2 çarpı kök 2 derim. Bu çarpı kök 2'ler sadeleşir. Kök x eşittir kök 144 gelmiş olur. Her iki tarafını zaten karesine aldığımda x eşittir 144 sonucuna ulaşmış olurum. Geldim buraya. Aynı mantık arkadaşlar. Hemen çarpı kök 3 çarpı kök 3 dedim bütün terimlere.
Bunlar gitti. Kök x eşittir kök 81. Evet, x'in ne olması gerekiyor burada? Her iki tarafın karesini aldım. X eşittir 81 sonucuna ulaşmış oldum. Bu kadar. Geldim buraya. Hocam ne yapalım ne yapalım? Hadi bu sefer de farklılık olsun. Önce her iki tarafın karesini almakla başlayalım. Her iki tarafın karesini aldım. Buradan ne gelmiş oldu? X artı 4 bölü 4 eşittir 20'nin karesinden 400 gelmiş oldu. Şimdi her iki tarafı 4 ile çarparım. X artı 4 eşittir 4 çarpı 400'den 1600 gelmiş olur. Her iki taraftan 4 çıkartırsam da x eşittir 1596 sonucuna ulaşmış olurum. Anlaştık mı? Mevzu bu arkadaşlar. Geldim baktım 9'a. Hocam buranın üzerinde 3 var. Biz böyle bir şey öğrenmedik, görmedik. Bunu arkadaşlar yine bir bakış açısı kazandırması açısından koydum. Normalde şurada kök işaretinin anlamı neydi? Ne konuşmuştuk sizinle? Sayının üstünü 2'ye bölmemiz gerektiğini söylüyordu değil mi? Atıyorum bunun içinde 5 üzeri 10 varsa, hatta 10 olmasın 5 üzeri 18 olsun. Dışarı nasıl çıkardı? 5 üzeri 9 diye çıkardı. Sayının üstünü 2'ye böl demekti. Buradaki durumda sayının üstünü 3'e böl demek. Yani diyor ki x artı 1'in üstünü 3'e böldüğümde 4 sonucunu elde etmişim. Hani burada karesini alıyorduk ya. Bu sefer de tam tersini yapacağız. Üçüncü kuvvetini alacağız. Üçüncü kuvveti, üçüncü kuvveti x artı 1. Bunlar gitti. Eşittir 64 gelmiş oldu. Her iki taraftan 1 çıkarttım. X eşittir 61 sonucuna ulaşmış oldum. Cidden de bakın yerine yazdığımızda x artı 1 yani x yerine 61 yazdığımızda, pardon 63 olması lazım. 63 yazdığımızda içerisi 64 oluyor. 64. 64 aslında neye eşit? 2 üzeri 6'ya eşit. Kök içinde 2 üzeri 6. 3. dereceden kök. Sayının üstünü 3'e böldüğünde gelmiş oluyor? 2 üzeri 2 gelmiş oluyor. Yani 4 gelmiş oluyor. Böyle sağlamasını da yapmış olduk. Anlaştık mı? Yani illaki sayının üstünü 2'ye böleceğiz diye bir şey yok. Yer geldiğinde böyle 3'e de bölebiliriz, 4'e de bölebiliriz. İstediğimizi yapabiliriz. Hatta bu soruda sayının üstünü 4'e bölmüşüz. Ne yapacağız hocam? Bu sefer de 4. kuvvetini alarak kurtulacağız. Geldim 4. kuvveti, 4. kuvveti. Bunlar gitti. X artı 2 eşittir 81. Her iki taraftan da 2 çıkarttım. X eşittir 79 sonucuna ulaşmış oldum. Bugünkü dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.